Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sonrası bu yanında kimse yok. Bugün Leon'la sıfır yükle win almaya çalışacağız. İnşallah oyuna Colt yoktur derken Colt var. Colt öldürürüz. Bir de yanlışlıkla yük alırsam yani şu yükü kırayım. Aslında almayacağım da. Hadi şu öylesine kırayım. Bilmeyenler için Plus, plus aldım.
Don't make me get Nita.
Bak izle. Takacağım.
No way!
O yük almayalım. <laughs> Bak Colt'u öleceğiz ya. Colt'u öleceğiz. Ölüyorduk. Ölüyorduk, ölüyorduk. Şu, şu ki almadan geçeceğim. Heh. Bakın. Selamünaleyküm. Ve win aldık.
Untouchable.
İzlediğiniz için teşekkürler. Ben videoyu kapatıyorum. Bay.